Evet, kırkıncı güne hepiniz hoş geldiniz. Evet, şu an üzerimdeki kıyafetten anlaşılacağı üzere ben Milonga'ya gidiyorum, Shine'a gidiyorum ve çok uzun zamandır giymediğim iki parçayı birbirine birleştirdim ve sonunda böyle bir şey çıktı. Evet, üzerimde gördüğünüz bu sanki üst gibi görünen ama alt tarafı tight, birleşik tulum olan bir tulum. Ben bunu Zara'dan aldım. Abi neyimi aldıysam tabii, yani bu şişko bacaklara hani tight bir de tulum. O yüzden hep böyle üzerine envelop etekler falan giyinerek kullanmıştım. Ama bu sefer bu etekle kullandım. Bu etek böyle bir detayı olan, beyaz detayı olan bir etek. Aslında tül iç gösterdiği için bu iç gösterme durumunu nasıl kurtarabilirim diye düşünüp içine bu tulumu giyindim. Bu tulum Zara. Ve altında da şöyle bir Twist'ten aldım. Herhalde Twist'ti. Bakacağım ama tam emin <laughs> değilim. Yazacağım zaten. Böyle bir e, şifon gibi ama böyle akordeon kumaş bir etek var. Evet. Kulaklarımda böyle uzun tüylü küpelerim. Parmağımda da ona uygun yüzüğüm var. Ve <laughs> şunları taktım. Yapıştırdım daha doğrusu. Evet. Kırmızı rujum. Tazeleyeyim. Sürdüm ve denemek için silemedim tabii ki. Üzerime de canım Zara ceketim. Böyle gecelerdeki kurtarıcım. I love tango. Evet. Ve dün de giyindiğim, dün gece de giyindiğim, akşamları gayet, yani böyle kısa mısa ama bayağı iyi tutuyor. Bunu giyiniyorum. Şapkamı takıyorum. V D R. Bu sefer de siyah beyaz çantamı alıyorum. Ve ben Milonga'ya gidiyorum ve dans edeceğim. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Mert, iyi geceler. Size de iyi geceler. Görüşürüz.